Benim adım Abdülkadir Ocak. Şimdi Sergen kardeşim var. Ee, ismi neydi? Ahmet kardeşim var. Ee, birlikte ayakkabı alacağız ee, Sergen kardeşimle. Şu an üstümde fazla nakitim yok. Ee, elimden geldiğince. Sen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim abi Allah.
Şimdi takipçilerimizden bir tanesi yazmış, diyor ki ya bak ön yargılı olmak çok kötü. Biraz gel Muro. Gel gel kardeşim gel gel. Sergen'e Sergen'e odaklanmanı istiyorum. Takipçilerimizden birisi yazmış oraya, diyor ki ya diyor bu çocuklar diyor hırsızlık yapıyor. Yanlış anlama, seninle alakası yok. Diyor ki Nike Adidas terlik diyorlar. Şu terliğin fiyatı kaç para delikanlı gibi?
otuz kırk milyon abi pazardan aldım.
otuz kırk T L değil mi? Aynısını Tarlabaşı'nda şurada bir tane yaşlı dayı satıyor, on beş T L'ye satıyor. Bak isterseniz sizi de götürebilirim arkadaşlar, on beş T L'ye satıyor. Pazarda otuz liraya kırk liraya satıyorlar. Pazar biraz pahalı son zamanlarda. Şurada yaşlı bir tane bak, şu İsa ile birlikte geçen gittik. Tam şu araya giriyorsun, dümdüz gidiyorsun, sağda ufak bir dükkan var. Ayakkabıcı, yaşlı bir dayı. Orada on beş T L'ye satılıyor. Bunlar imitasyon. İmitasyon yani normalde bunu mağazadan alsan dört yüz dört yüz elli lira o civarda para vermen gerekiyor. İmitasyon. Şimdi arkadaşlar yani ön yargıyla bu çocuklara neden yaklaşıyorsunuz? Yani ön yargı ne kadar kötü bir şey. Sen buradan seni izleyen abilerine, büyüklerine ne söylemek istersin? Mesela tanımak istiyorlar sizi.
Valla bizi yanlış anlama, biz hırsızlık yapmayız, uyuşturucu içmeyiz. Bize ne iş verirseniz onu yaparız. Biz siz sadece sizden bir yardım bekliyoruz. Öyle demek isterim abi.
Yani sizi mesela topluma kazandırsalar, sokakta hani gelip boş boş gezer misiniz?
Yok.
Yani size birisi gelip ya kardeşim sizin haliniz ne? Gel sana el atıyorum dese ne söylemek istersin?
Allah razı olsun ya.
Ya arkadaşlar yani o kadar basit şeyler için önyargı içerisindesiniz ki. Yani onları kurtarmak yerine, çözüm üretmek yerine problemlerin üzerine giderek onları eleştiriyorsunuz. Yani bu yanlış. Sosyal topluma sesleniyorum arkadaşlar. Yani bu çocuklardan o kadar ben size göstermemin amacı şu. Bu çocukları ifşa etmek, onlar üzerinde prim yapmak değil. Gelin kurtarın, bu kadar basit ya. Gelin kurtarın kardeşim. İş verin, aş verin, yemek verin. Çalışsınlar. Yani bu kadar basit. Evet çocuk niye çalışsın kardeşim, gitsin okusun diyeniniz de vardır. O zaman destek çıkın çocuklara. Rehberlik yapın, rehberleri olun. Bu kötü bir şey değil ki. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar kardeşim. O zaman ne yapıyoruz?
Allah razı olsun Kadir abi.
Gidelim. Allah razı olsun. Yağmur yağmadan ayakkabı almaya gidelim.
Gel.
Selamun aleyküm. <clears throat> Ne yiyorsun Ahmet?
Ben mi abi?
Ne yiyeceksen söyleyin. Ben şöyle geçeyim. Kolay gelsin.
Al abi.
Bak burada yemek yasak. Alacaksınız dışarı.
Evet.
Tatlı matlı kola mola ne istiyorsanız alın Ahmet. Hiç çekinmeyin oğlum.
Aynen. İsa gel. Al tatlı matlı ne istiyorsan al. Kola al. Sergen. Sen aç mısın bunu? Biz o zaman sonra yekme. Şu çekimleri yapak çünkü yağmur yağarsa sıkıntı yapacağız.
Sonra ya.
Arkadaşlar biz de açız ama bizler gel kardeşim. Bizler e, sonra yemek yiyeceğiz. Yağmura yakalanmamak için biraz aç dolaşalım. Ne diyorsun kardeşim bu konu hakkında?
Aynen öyle. Biraz aç dolaşalım. Göbek gitsin biraz diyorsun ha.
Ha, göbek gitsin. Kanka çok kilo aldık ya. Öyle böyle değil.
Vallahi Antep'te Recep'in annesi öyle bir besledi ki bizi maşallah. Böyle tontiş tontiş olduk böyle.
Recep'in annesine de aynen Recep'in annesine de buradan selam olsun.
Biraz daha koyalım.
Tamam mı?
Hakkını helal ettim abi.
Ya ne demek kardeşim, siz helal edin.
Helal olsun abi.
E, tatlı matlı da alın ha.
Abi tamam.
Kola alın, su alın. Tarık mı diyor biri?
Adem diyor Adem.
Ha.
Sen o ufak kaleci çocukları da tanıyorum abi.
Aa, o Muhammed nerede?
Muhammed.
Ha, bir tane ufak balici çocuk var ya. Ha.
O nerede takılıyor bilmem ki.
Onu bulmamız lazım ya.
Onu bulursan bizi bir arasana.
Tamam. Ararım abi.
Mu Muhammed var ya.
Ufak balici çocuk var ya, Muhammed.
Muhammed abi buralarda mı?
Nerededir o şu an?
Buralarda ben.
Değil mi? Ben onu bir bulayım bakayım bir ona. Ona bir bakalım. Yemek hazır mı? Tamam. Gel böyle ben onun önce hesabını yapayım, ödemesini yapayım. Ne kadar dayı?
Ben iki tane ayran var.
Aha, iki ayran var dayı. Ne kadar?
altmış lira abi.
altmış T L.
altmış bir yapıyor. altmış bir yapıyor, altmış lira tamam, sıkıntı yok.
Ha, şuradan alabilir misin sana zahmet?
Abla kırk lira versene.
Hadi abi.
Efendim kardeşim. Ha?
Önce şu ekmeği yesene önce.
Ha?
Annem biraz hasta. Biraz ilaç şeyler abi. Annem biraz hasta abi. Şeyler falan kalıyor abi. Ben şey evinde kalıyorum abi.
Abicim şöyle buyur.
Tamam. Eyvallah, sağ olasın.
Sen de sağ ol abi.
Neyin, neyin var? Ne sıkıntın var?
Ben eve yemek memek getiriyorum abi ya. Eve yemek getireceğim de abi.
Senin evin nerede?
Ok meydanında abi.
Ok Meydanı'nda.
Ayşe yanında kalıyorum abi.
Kimin yanında?
Ayşe.
Dur şunları halledeyim ya. Tamam mı?
Tamam konuşayım.
Allah razı olsun.